Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size orkidelerle ilgili çok önemli bir bilgi vereceğim. Orkidede toprak saksı değişimi. Normalde ben üzerinde çiçekleri olan orkidenin saksı değişimini yapmıyorum. Niye? Strese giriyor ve çiçeklerini dökebiliyor. Bunu size sırf bu durumu anlatabilmek için, yani top, toprak değişimini gösterebilmek için aldık. Normalde söylediğim gibi çiçekleri olan orkideye toprak değişimi yapmıyoruz. Bu normal markette satılan orkidelerden, yerli orkide. Kökleri güzel görünüyor ama biraz beklemiş markette. O nedenle bakın yosunlanma var. Sulama kaynaklı oluyor bu. Çeşme suyu da yapabiliyor. Klorlu su olmayacak kullandığınız su. Ben içme suyu ya da yağmur suyu kullanıyorum. Bazen kaynatmış olduğum yumurtaların suyunu da sulamada kullanıyorum. Toprak seçimimiz de çok önemli. Eğer e, saksıda çok fazla kök varsa çıkması biraz sorun olabileceği için öncesinde çiçeğinizi sulayabilirsiniz. Sularsanız daha kolay çıkar saksıdan ama bizim şu an çok fazla kökümüz olmadığı için ben direkt çıkartacağım. Sarsmıyoruz, dikkatli bir şekilde. Şöyle yapın. Çünkü bazen kökler tutunabiliyor. Biliyorsunuz ağaç kabuklarında asalak tutunarak yaşıyorlar orkideler. Orkide kökleri. Bu şekilde yapıyoruz. Bayağı bir tutunmuş kök az olmasına rağmen. Evet. Gördüğünüz bayağı bir zorladı beni. Bakıyoruz. Yaprağın ortasından geçirdikleri için çubuğu yaprak zarar görmüş maalesef. Normalde ben şu süngerini çıkartmıyorum hiçbir zaman. Ama bakın bunda küf var. Bu da orkide için tehlike. Zaten içinde çürütmüş görüyorsunuz. O nedenle bunu çıkartacağım. Ve sizden bir isteğim. Şunları görüyorsunuz ya, bakın şu kabuklar. Ağaç kabukları bunlar. Bunları çıkartmayın olur mu? Çünkü hani daha fazla stresine gir- strese girmesine sebep olmayın. Buraya tutulmuş zaten. Hani bu şekilde alışmış. Çıkartıp zorlamayın. Şimdi ne yapacağım ben bu orkidemi? Köklerini temizleyeceğim. Çürüyen köklerini. Çok fazla çürüyen kökü yok. Kökleri gayet güzel. Mantar ilacıyla kök güçlendiriciyi karışım yaptım. Şöyle. Bu orkidemizi içinde bir on on beş dakika bekleteceğim. Bu işlemi yaptıktan sonra da dikim videomuza geçeceğiz. Şimdi hazırlamış olduğumuz solüsyona söylediğim gibi mantar ilacı ve kök güçlendirici birer damla kattım.
Bu şekilde orkidemizi koyuyoruz. Gövde suya değmeyecek. Bakın ona dikkat ediyoruz. Böylelikle hem mantar olasılığını azaltıyoruz. Hem kök güçlendirici de koyduğumuz için kökleri daha iyi olacak. Ekim öncesinde daha iyi olacak. Normalde ben bu e, mantar ilacını ayda bir defa veriyorum orkidelerime tedbir amaçlı. Kök güçlendiriciyi de e, dönüşümlü olarak diğer e, gübrelerimle dönüşümlü olarak yapraklarından fıs fıs yaparak veriyorum. İkisinden de çok memnunum. Şimdi bir on beş dakika bekleyeceğiz bunu. Sonrasında ekimimize geçeceğiz. Evet, çiçeğimizi e, mantar ilacımızla, kök güçlendirici suyumuzda beklettik on beş dakika. Sonra çıkarttık. Suyunun akmasını, kurumasını bekledik. Neminin gitmesini bekledik. Ve e, bu arada tabii bir sürprizle karşılaştık. Bakın. Görebiliyor musunuz solucanları? Ay solucan diyorum, salyangozlar. Bakın geziyorlar. Toprağımızdan çıktı. Genelde seralarda böyle olabiliyor maalesef. Küçük küçük şey, salyangozlar. Ne yapıyorlar bunlar? Köklerimizi kemiriyorlar maalesef. Ve bir sürü de yumurta tarzı şeyler çıktı. Yani isabet olmuş bu orkidenin toprağını değiştirmek. Şimdi bunu kaldıralım. Orkide toprağını seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Sadece ağaç kabuğu kullanmayın lütfen. Özel karışım olsun. Kendi karışımınızı kendiniz yapabilirsiniz. Bakın şurada ağaç kabuğu, meşe kömürü, beyaz pomza var. Görüyorsunuz. İçinde birkaç farklı şeyler de var. Ve ben ne yapıyorum? Kil bilyesi de kullanıyorum. Niçin? Drenaj için kullanıyorum. Saksının en altına koyacağım. Şimdi ekim yaparken göreceksiniz. Hindistan cevizi lifi koyuyorum. Niye? Su tutsun diye. Yosun koyuyorum nem için. Şimdi ekimimize başlayalım. Söylediğim gibi sadece ağaç kabuğu kullanmayın lütfen. Neden? Hem besleyici özelliği olmuyor hem de aynı zamanda nem tutmuyor. Çabuk kuruyor orkideniz. Sonrasında e, sulama aralıklarını daraltmanız gerekiyor. Bu da ne oluyor? Ağaç kabuklarıyla kökleri etkileşime giriyor ve kök çürümesi oluyor maalesef. Uzun ömürlü olmuyor orkideniz. Başlayalım isterseniz. En alta kil bilyelerimizi koyuyoruz. Kil bilyeniz yoksa ponza taşı da olabilir. Önemli olan drenaj sağlanması.
Altı kaplayacak şekilde kil bilyelerimizi ekliyoruz. Bunlar çok güzel fırınlanmış topraklar. Bakteri de üretmiyorlar. Gayet güzel ve kullanışlı. Sulama yaptığınızda da altta su kalmaması gerekiyor ya, hani orkidenin mantar olmaması için. Eğer bunları koyarsanız drenaj sağlıyor. Direkt suyla temas olmuyor. Birçok faydası var anlayacağınız. Birçok yerde de satış var. Çok kolay ulaşabilirsiniz zaten. Şimdi biraz daha alalım. Şöyle koyalım. Tamamdır. Şimdi bunun üzerine zaten biliyorsunuz saksılarımız bakın altta hava ve e, su drenajı sağlayan deliklerimiz var. Orkide saksısı bu şekilde olmalı. Mika olmamalı kesinlikle. Plastik orkide saksısı kullanmalısınız. Hani olur saksınızı değiştirecekseniz bir ya da iki boy büyüğünü alırsınız. O da köklerinize göre. Üzerine biraz Hindistan cevizi lifi ekliyorum. Sonra orkidemizi koyuyoruz dikkatli bir şekilde. Söylediğim gibi orkidemizi kuruladık. Nemini aldık. Çok güçlü kökleri yok. Daha küçük, genç bir orkide. Şu kenarlarda köklerinin kalmasını sağlıyoruz. Neden? Orkidelerin ışık alması gerekiyor köklerinin. Işık almazlarsa çürüme oluyor. Ve hani çok güzel gelişimleri olmuyor. O nedenle bakın kenarlarda köklerinin kalması gerekiyor. Şimdi özel karışım orkide toprağımızdan ekliyoruz. Eşit bir şekilde ekliyorsunuz. Dikkatli bir şekilde. Toprak ne kadar güzel olursa orkidenizin gelişimi o kadar iyi olur. Birkaç yıl öncesine kadar birçok şey bulamıyorduk ama şu an imkanlar da daha farklı. Orkide için özel topraklarda çeşit fazla, besinler arttı. Bakın kenarlarda kökler kalıyor, görüyorsunuz değil mi? Buna çok dikkat ediyoruz. Yavaş yavaş, acelemiz yok. Sakin sakin, güzel bir şekilde ekimimizi yapacağız. Ben e, demin hani sünger çıkartmıştım ya içinden, ki normalde önermiyorum, küflü olduğu için çıkarttık. O kısma yosun koyacağım biraz.
Bu arada yosunlarımı da doğadan kendim toplayıp dezenfekte edip kullanıyorum. Ben çamaşır suyuyla dezenfekte ediyorum. Sirkeyle de dezenfekte edenler var ama e, demin gördüğünüz gibi salyangozlar falan olabiliyor ve o larvaları ölmüyor sirkede maalesef. Zaten nem içinde kullandığımızdan dolayı. Şöyle biraz buralara da koyalım. Toprak eklemeye devam ediyoruz. Şöyle yavaş yavaş kökte de zarar vermeden itirerek ekleyebilirsiniz. Bir şey daha göstermek istiyorum. Bakın kil bilyelerimiz aşağıda. Yani drenaj için tam güzel oturmuşlar. Mesela köklerimiz büyüdüğünde aşağı doğru ilerleseler bile burada su olsa bile sorun olmayacak. Çürüme olmayacak inşallah. Mesela saksının dibinde su kaldı ama mantar olacak korkusu da olmayacak. Yani burada koruma amaçlı kil bilyemiz var. Hem aralarda boşluklar olduğu için de hava sirkülasyonu olacak. Burada da delikler var. Çürüme oranı azalacak. Bunlar küçük ve çok önemli şeyler. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Benim Instagram sayfam da var. Orada bazen fotoğraflar geliyor. İnanın üzülüyorum. Normal toprağa dikilmiş orkide. Şeffaf olma, olmayan saksıya dikilmiş orkide. Resmen can çekişiyorlar. Sonuçlar ne mi oluyor? Mantar oluyorlar. Ölüyorlar. Ve ben onları gördüğümde üzülüyorum inanın ki. Yaklaşık dokuz yıldır orkide bakıyorum. Çok şükür ilk orkidem de yaşıyor. Aralarda bakın şöyle bir de çok sıkışık olmayacak toprağı. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Orkide çok sıkışık toprağı sevmiyor. Ama aralarda çok boşluk da kalmaması gerekiyor. Bunu ayarlayacaksınız. Bu hassas dengeyi ayarlamanız gerekiyor. Zamanla zaten insan öğreniyor. Şuraya bakın. Orada biraz boşluk var. Orayı da dolduracağız. Ben altta her zaman birkaç tane hava kökü bırakıyorum. Şurada. Bakın burada var zaten. Bunlar orkidenizin hava almasını sağlıyor. Güzel bir ekim yapmışız gibi görünüyor. Kaliteli toprak kullanırsanız zaten hızlı bir şekilde kök gelişimi olacaktır. Ve ben birkaç gün sonra zaten bu orkideme tekrar yapraktan kök geliştirici, yaprak güçlendirici vereceğim. Bakın. Çok güzel oldu. Gayet başarılı bir ekim oldu. Görüyorsunuz. Kökler görünüyor. Şuradan da bakın. Üstünü tamamen toprakla doldurmuyoruz. Ne yapıyoruz şu an? Yosunumuz da sıra. Yosunu üste koyuyoruz. Bu şekilde. Tam gövdenin dibine değil de kenarlardan. Şu hava köklerimize de nem sağlaması için. Yosun çok faydalı. Ben hani çok memnunum.
Bu üstteki yosuna fıs fıs yapıyorum genelde ben. Yumurta suyu olabilir, yağmur suyu olabilir. Her gün ya da işte kışın iki üç güne bir yapıyorum. Nem sağlıyor ve köklerin daha hızlı gelişmesini sağlıyor. Özellikle yağmurlar yağdığı zaman yağmur suyu biriktirirseniz, sulamada kullanırsanız ya da fısfısta inanın çok faydalı. Çiçeklere de yapıyorum. Bakın arkada da zaten diğer güzellerim var. Yaklaşık elli beş tane orkidem var ve çok seviyorum orkideleri. Şimdi güzel bir dikimimizi yaptık. Güzelce dikimimizi yaptık. Bakın çok güzel duruyor şu anda. Gayet çok. Birkaç gün sonra şu kenarlardan hava delikleri açacağım birkaç tane. Yani bir beş on tane olabilir. Hava alması için orkidenin. Bu orkidemizi şimdi ne yapıyoruz? Ben üç gün boyunca sulamayacağım. Sadece üst kısmına fıs fıs yapacağım. Söylediğim gibi elinde yağmur suyu var. Onunla fıs fıs yapacağım. üç gün boyunca sulamayacağım. Yani birkaç gün daha serin olan bir yerde tutacağım. on sekiz derece ile yirmi derece arası olabilir. Bekleyeceğim. Gözlemleyeceğim orkidemi. üç gün sonrasında da su vereceğim. Sulamasını yapacağım. Sulamayı da üstten yapıyorum zaten. Sonrasında yavaş yavaş kök gelişimini beraber izleyeceğiz. İnşallah güzel bir yol alır. <laughs> Bol bol çiçek verir. Hepinize mutlu günler diliyorum. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.